Arkadaşlar ben Furkan ve bugün FIFA on beşin ikinci bölümüyle ikinci bölümüne hoş geldiniz. Çabuk maç diye bir seçenek varmış, oradan öğren yeni öğrendim. Şimdi şey oynayacağız. E, Galatasaray ile Fenerbahçe büyük derbi yapacağız şimdi. Rakibi görelim. Yani her zamanki gibi Galatasaray'daki oyuncular var. Sabri. Sabri de müthiş bir gol atmış bugün de ya. Arkadaşlar Hunger Games birkaç bölüm çekmeyeceğim çünkü oynayıp biraz gelişmek istiyorum. Yani bu noobluğu üstünden atmak istiyorum. Sonra çekmeye devam edeceğim. Bismillah. Ya bunlar koşmuyor ya. Sinir ediyorlar beni. Biliyorsunuz en şey birinci bölümde uy nasıl girdi o? Birinci bölümde amatörü almıştık. Açtım atacaktım, olmadı ya. Aferin adamım benim. At ona pasını. Tamamdır. Pas diyor, al. Üstüne neden vuruyorsun ya? Üstüne neden vuruyorsun? O Allah'tan dokunmadı lan adamı. Schneider. Schneider gidiyor. Oha! O sonunda aldım be. O kim? Aftelay mı? Aftelay hakkım lan. O köşeyi bomboş bırakırsan böyle o top kalene girer yani. Cardozo attı. Cardozo vurdu, gol oldu. Sov nerede? Sov al. Sen hızlı koşuyorsun. Sov koş.
Asarım dedim ama olmadı. Oyun birazcık kasıyor sanki çünkü şey ya video yükleniyor. Arkadaşlar bu arada Ghost Gamer'ın yani Ghost Gamer kanalında G T A beş çekilişi ve yapılmıştı üç tane. O çekilişe katılanlar yani gidip bakmasını tercih ederim çünkü belki kazanmış olabilirler. Ben de katıldım ama maalesef kazanamadım. Ama üzülmüyorum. Bir dahaki çekilişlere katılırım. Bu kim lan? Oha, Cardozo'ya bak. Nasıl koşuyor lan bu? Hadi be, vur be. Vur be. Cardozo mu? Değil. sekiz numara kim? Bu kim? Adını bilmediğimiz adam. Ha, bu sekiz numara. Koş lan. Uy. Uy. Vestel. Vestel evinizde. Felipe Melo'ya yani çıkmak istemedi. O yüzden hakem uyardı, böyle bala bala yaptı Felipe Melo. Hiç sevmem zaten o adamı. Ağlarım bunu kırasım var. Arkadaşlar ben size söyle birisi bir birisi bir şey daha yazmış. Ben size söylüyorum. Siz inatla hangi kanalları izliyorsunuz diyorsunuz. Hadi be, çek çektim onu. Nasıl çekiyordu ya? Unuttum onu. İki kere ekrana mı dokunuyorduk? Ne yapıyorduk? Böyle vurmuş gibi yapıyor, çekiyordu ya. Bu değil. Böyle şey yapıyordu. Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Nasıl yapıyorduk onu ya? Unuttum. Ha, geri gidiyor, geri çekiyorduk, doğru. Şimdi o aklıma geldi.
Şöyle. Oha. Nasıldı ya? Boşver neyse. Al topu, topu al. Heh. Çabuk çabuk çabuk. At pasını. Yes! Oh. Webo vurdu, gol oldu. Webo! Webo adamsın Webo. Büyük derbinin sonucu Fenerbahçe yendi. Kaç dakika olmuş bakacağım maçın sonunda. Sonra bir de tabii şey varsa, zaman varsa Real Madrid'le oynayacağım. Zengin. Zengin. Vur gol olsun. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Bence bir, ma- bir maça yetmez böyle. Ne diyor? Uygulamayı değerlendir diyor. Sonra hatırlat ya. Boşver. Şimdi değerlendiremem. yedi dakika yani oynayamam şu an ama kulüp bir şeyler yapabiliriz. Yaparız yani. O Orkun'un önüne geçtim. Orkun kim bilmiyorum. Yani Facebook'tan arkadaşımdır herhalde. Etkinleştir. Tamamdır. Taktikler. Arkadaşlar bir tane şey yazmış. Hani ben dedim PlayStation dört alacağım dedim ya. Siz bir tane arkadaşımız yazmış. Kepçük ağızlı ava atıyor filan demiş. Video böyle bir milyon abone istiyor filan demiş. Benim bin abonem olsun yeter bana. Ama bin abonem olsun yeter. Şu an hedefim bin abone. Yani çünkü o kadar şeyim olmadığı için, izleyicim olmadığı için pek ummuyorum şey olacağını. Kalma gelişeni ama yani bir tane abone, bin abonem olsa yeter bana. sekiz dakika olmuş. Şimdi şu an ne yapalım? Hmm, turnuvaya başlarız öbür maç. Öne çıkan diyor.
Arkadaşlar öbür bölümde o zaman turnuvaya katılırız. Yani biraz daha geçsin. Şu an dokuz dakika var. dokuz dakika olmuş. Haftanın maçları. Şubat'ın yirmi sekizinde. Bu ne ya? Geçtik Şubat'ı biz. Sezonlara bakalım hemen. Küme düşme. Oha. Oha. Fikstür. Şimdi ha, biz bunları oynamıştık doğru. Ben oynamıştım en azından. Evet arkadaşlar, bu video, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.